Adalet istiyorum. Benim adam toprak oldu, 4 aydır mezarda. Adaletten başka bir şey istemiyoruz. Tek adalet, adalet, adalet. Adalete de güveniyorum. İnşallah yerini bulacaktır. Çocuğumuzu ben okuttum. Devlete hayırlı uğurlu asker ettim. Bu ne yaptı? Bunun annesi de kat işi yapmış. PKK yapmış.
Yarın bir gün de başkasının başını yakacak.
Evet. Evet.
Şimdi dosyada kamera kayıtları daha önce bilirkişiye gönderilmişti. Lakin biz bilirkişi incelemesinin eksik olduğunu düşündüğümüzden ötürü o rapora itiraz ettik ve tekrardan bu kamera kayıtlarının bilirkişiye gönderilerek yeni bir rapor aldırılmasını talep ettik. Haricen biz suç vasfının değişip görevli mahkemenin ağır ceza, çocuk ağır ceza mahkemesi olduğu kanaatindeyiz. Buna ilişkin de savcılığa suç duyurusunda bulunduk. Ölümle, o olayla ölüm arasında illiyet bağı olduğunu iddia ettik. Buna ilişkin savcılığa şikayette bulunduk. Şikayette bulunmuş olduğumuz dosyanın da bu dosya içerisinde alınmasına karar verdi hakim. Onu da inceleyecek. Akabinde rapor alınacak. Duruşmada Kasım'a atıldı. Bu şekilde ilerliyor şu anda.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahümme salli ala Muhammed. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Rızaen lillahil Fatiha. Allah rahmet eylesin.
Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Çakacak bunun bir tane. Sana bir otur. Bak bir otur. Polisten vazgeçeceğim. Gel. Bir otur. Ya bırak baba. Gel. Ya bir otur şöyle. Ya bu adam için, bak madem bu adam için çakacak sana bir tane. Öyle bak. Sen terbiyesiz adamsın. Sen. Sen küfür ediyorsun. Arayacağım ben.
Okul müdürü bunu bu hale getirdi. 2-3 aydır yataklık yatıyor yatakta. Ben akşama kadar, sabaha kadar buna bakıyorum. Konuşamıyor da şimdi. Bu hale getirdiler bunu. Heh. Bir okul müdürü bunu yaptıysa bir başkasına ne yapabilir kim bilir. Hasta adam engelli, felçli, sağ taraftan felçli. %88 engeli var. Adam yürüyemiyor. Ben zorumla taşıyabiliyorum onu. Ne bakıma ihtiyacı var. Önce biraz şeydi, şimdi o zor, dayaktan sonra tamamen yere düştü. Yürüyemiyor da konuşamıyor da. İki kelimeyi bir araya getiremez.
Yaralıydı bizim.
Şöyle.
Hı hı, patlattılar ya.
Evet. Bir gün sonra daha valla.
Ama yine düştü tamamen.